İslam alemi, Arap alemi hiçbir şey yapamıyor. Her gün yani böyle çekirdek çitler gibi insanlar televizyonda ve birçok insan da izlemiyor biliyor musun? Çünkü gözünden uzak tutmak istiyor. Ama bir gerçek var orada ya. Bir gerçek var ve bu gerçek. Şimdi kalktı geldi Amerika'nın desteğiyle Türkiye tehdit etmeye başladı. Efendim dedi bu PKK dedi, bu YPG dedi, bunlar dedi, bu esasen bunlar demokratik, bunlar dedi. Ya kardeşim kimsin? Sen 10 milyona, ben şuna bağlıyorum. Bir devlet kurabilmişler. Bunu kaybetmeyelim diye her türlü yola başvuruyorlar. Ha biz niye rahatsız biliyor musun? 2245 yılda 17 devlet kurmuşuz. 2234 yıllık kara ordumuz var. Allah muhafaza başımıza bir şey gelse 3 yılda 5 yılda gereğini yaparız. Bak hiç öyle bir sıkıntımız da yok. Çünkü bir devlet kültürümüz var. Ama benim gördüğüm, yani son cümle söyleyeceğim. Yani İsrail halkına kardeşim siz bu adamları iktidara getirmeyin. Kimsenin sizi yok etmek gibi bir derdi yok.
Demeliyiz.
Demeliyiz. Akademisyeni, siyasetçisi bunlar pırıl pırıl olursa zannediyorum bir huzur gelebilir. Yoksa bunların bu kafa tasçı asker zihniyetleri böyle bir yani o hani her evin altında sığınak niye var ya? Yani en ufak bir şey patladığında İsrail halkı sığınaklarda korkuyor ve gidiyor ya.
Yani mesele İsrail halkının gözünü açıp Netanyahu ve yönetimini postalamak.
Aynen öyle. Aynen öyle. Başka da çare yok çünkü diğer türlü biz bir yerde karşı karşıya geleceğiz.